Var mı? Lütfen kontrol eder misiniz? Herhangi bir şey var mı? Herhangi bir numarası var mı? El arabaya! El arabaya! Hep beraber söylüyoruz. Ey sihirbazlar ülkesinin prensesi! Sihirbazlar ülkesinin kralı Atirius, Kakatarius ve Bostarius, sizlere söylüyoruz. Sihirli kapıları sonuna kadar arala! Sonuna kadar arala! Sonuna kadar arala! Var var! Üç, iki, bir. Oo, oo, oley, oley, oley! Nasıl oldu bütün kontrol edeceksen? Herhangi bir şey var mı? Hayır, benim elimdeki önemli. Evet, bir tane daha koyalım. Ver kanka, ne yapıyorsun? Üç, iki, bir. Bir alıyorum. Hoppa! Bir tane daha alıyorum. Bir tane daha alayım. Üç, iki, bir. Hazır mısınız? Hayır, hayır, hayır! Hayır! Açın kocaman.